California dreaming about you.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive oynuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün ise rekabetçi moda girdim. İnşallah seversiniz, beğenirsiniz. Bunu aldık, gayet güzel. Hop, şarjörü niye değiştirdim ben hemen? Alışkanlık. Hayır, vur vur vur. Allah'ım 5 can kaldı. Olamaz. Bomba kimde? Bomba kimde? Bombayı getirin çabuk. Hacı abi bombayı getir. Helal adamsın. Kur bombayı. Çok güzel, harikasın. Geliyordu orada biri ama. 5 canın önüne. Çok güzelsiniz. İlk elden aldık arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan? Biri bana öyle bir kurşun birini bir vursa öldürecek. Dur, ben ne yapayım? Tesisat alalım. Çelik yelek alalım. Gayet güzel. İsterseniz bir tane tabanca mı olsun, şey mi olsun? Ne alalım? Şunu bir alalım, hadi bakalım. Bu silahı da seviyorum ben ya, çok güzel. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Tabii bunun sorunun cevabını yorumlarda alayım. Ne yaptığınız, ne ettiğiniz alakalı bir soru soruyorum yani size. Şöyle biraz pusalım. Biraz çıkan biri olursa orada tak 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 tak. Şimdi şöyle sinsice şuradan bir çıkış sağladık. Hadi bakalım. Şuraya baktık, kimse yok. Güzel. Asist olarak bize yazıldı hanemize. Gayet hoş. Baktığım üzere iki asistim var. Gayet güzel. Destek olmuş anlamına geliyor yani adamları öldürmekte. Şimdi bizim elemanlar daha bombayı kurmadı. Niye kurmadıysa artık bilmiyorum. A da boş, B de boş. Ama kaç kişi var? 3 kişi. Ya yuh ya. Ben yukarı bakıyordum kaç kişi kaldı diye. Oğlum önümden sinsi sinsi gelmiş. Bu ne ya? Korktum vallahi korktum. Tekrar aynı silahı aldım. Ama bu sefer bomba bizde arkadaşlar. Hadi bakalım. Bombayı kurabilecek miyiz? Şimdi genel anlamda nereye gidiyorsunuz? 3 kişi oradan gitti. 1 kişi oradan gittiyse ben bunların arkasından bir gideyim çaktırmadan. Bombayı A'ya kuralım. Kurmaya çalışalım daha doğrusu. Hadi bakalım. Kurabilecek miyiz? Şu an skor 1-1. Demin onlar kazandı. Çık bakayım, çık çık çık. Ben çıkarmayayım kafayı da.
Çünkü bombacı benim. Gayet güzel. Çok güzel. Çekil. Çekil çekil çekil, bombayı kuracağım. Allah çıkamadım. Dur. Kur oğlum bombayı. Kur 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 kur. Çok güzel. Güzel bombamızı kurduk. Şimdi ise pısalım şöyle, pısalım. Gelen olursa buradan indireceğiz. Hadi bakalım. Şurayı keseyim mi, ne yapayım? Hatta ben şunu alayım. Adamın AWP'sini aldık ama bakalım. İnşallah kullanmamızda bir sakınca yoktur yani. İnşallah bizi kullandır. Oha bıçak yedi. O güzel. Güzel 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 güzel. Her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Her şey aleyhimize işliyor. Gayet güzel. Aldım adamın silahını da. Şekil ilişki kulluymuş zaten bu da. Deagle alalım da ben şöyle girecektim. Tamam. Bakayım şu silaha ya. Oo, güzel güzel. Desenden hoşuma gitti yani. Mis gibi bir silah yani. Hadi bakalım şimdi bunun mis gibi gibi olup olmadığını kullanımında anlayacağız. Aha vuramadım. Aa. Kafasının ucundan geçti mermi. Ya abi yapmayın be. Geçti gitti bir tane daha. Sanırım iki kişi oraya geçti. Üç kişi buraya geçti. Buradan gelen olabilir mi? Keselim burayı şimdi biz. Burayı bir göz altına alalım. Bir de arkamızdan da gelir aman diyeyim. Şurayı da keselim biraz. Şimdi bombacı orada. Bombacı bombasını kurmaya git artık sen de. Buraya bakalım. Abi ya adamları görmeden temizlediler vallahi bunlar. Helal olsun diyorum ha. Gel bakayım aslan. Hadi be. Kaçtı. Yine iki kişi oraya şeye gitti, B'ye gitti. Yapma. Ya tak tak tak, yine kaçtı, yine kaçtı. Ya abi çok kaçırıyorum ben ya. Hadi bakalım. Oradan gelen yok ya. Biz gidelim en iyisi ya. Of, böyle beklemekten sıkılıyorum ben ya. Hadi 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 hadi. Şuradan sıyrılalım. Burada bir sis bombası yapmışlar, atmışlar. Şimdi hop lan, gözüm bembeyaz oldu. Lan. Ya sen mi attın onu ya? Niye böyle bir hata yapıyorsun? Tara bakayım, tara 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 tara, geliyorum bekle. Allah. Nerede o? Öldürdüm. Çıkar kafanı. Kafanı çıkar.
Çıkar Allah'ım, kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Hadi. Hadi aslan. Hadi Allah. Ya. Ya güzel çık ya, çıkın çık. O nasıl oluyor? Allah'ım şarjör bitmiş. Kötü yakalandık. Ya yuh ya. Ya olamaz böyle bir şey ya. Gerçekten olamaz. Hadi ya. Bir tane canı indirseydim iyiydi. Bu silahı da çok seviyorum. Hadi bakalım. Ne gibi bir işler dönecek. Merak konusu. Gayet güzelsiniz. Harikasınız. Mükemmelsiniz. Teröristin avantajlarını kullanın yani. Buradan gelen yok. Kesin buradan gelecek. Tahminim üzere. Çok güzel aldım yerime. Tabii yerlerde keselim yani aşağı yukarı. Yukarıda takılı kalmayalım. Evet. Gelen giden yok şu an. Ya demin burada nasıl vuramadım ben onu? Aim'i tam yukarı veremedim. Duvarda kaldı mermi. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel el alıyoruz. Harika. Vallahi gayet güzel oynuyor ya bizim takım. Mükemmelsiniz ya. Harika. Bir tanesinin canını indirseydim iyiydi. Lan oğlum öyle öyle. O sis atmakla olmaz bu işler, anladın mı? Az. Aslan'da kaldık. Genel anlamda o tarafa doğru gittiler. Şarjörü değiştir bakayım sen. Aferin sana koçum. Ya adamları görmeden, çatışmadan bizimkiler Allah bravo. Bombayı kuruyorlar bak. Bak ben geliyorum adam ölüyor. Ben geliyorum adam ölüyor. Ne oldu? Güzel, onu da aldı. Tebrik ediyorum yani sizi. Takımımız gerçekten çok güzel. Ama ne yazık ki geçin bakayım siz. Hadi bu sefer bomba bizde. Bombayı kurabilecek miyiz? Demin kurmuştum. Bana geldiğinde bir kişi oraya gitti. O zaman buradan gidilir. Tabancaya geçelim şöyle. Bomba buraya kurulur. Hoppa. Mükemmel. Şöyle keselim dürbünle. Gayet güzel, kimse yok. Aferin sana. Temizlemişsin orayı. Ben de hemen gideyim şu bombayı kurayım. Harika. Harika, bombayı kurdum. Şimdi güzel, onu da aldık.
Geri kalan bir kişi var. O nerede? Vallahi oyunu resmen kontrol altına aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir oyun geçiyor. Hadi bakalım, inşallah da böyle devam etmesini temenni ederiz. Bomba patlayacak, ben buradan bir an önce uzaklaşayım. Yukarıda mı sanki adam? Nereye bakıyor? Lan ne oldu? Lan yürüsene. Wait, ne oluyor lan? Yuh, benim ping ne oldu? 140 olmuş. 150, 160 ne oluyor lan? Ya ne oldu benim internete? Yüzlerin üstüne çıktı. Oo çok kötü, ne oldu ya? İnternet sıkıntım var. İnternet sıkıntım var. Ve zaten şu an arkadaşlar genel anlamda Türkiye'de bir sıkıntı var internet açısından. Onun için yapacak iş... Ya ben niye geçmiyorum buraya? Adam varmış dibimde. Ben vuracaktım onun beynine beynine. Ama ne yazık ki adamlar vurdu. Olsun. Ha ben ha benim arkadaş, ne fark eder. Tara tara tara, aferin. Aferin, tara aşağıdan yukarı. Allah, adam duvar yapıştırmış ya. Hop. Bomba nerede? Bomba. Bombacı. Gel bombayı kur. Zaten bir kişi kalmış. Gerek yok kurmana. Oo aldı. Bizim adamdan birini aldı. Ama nerede ki ya şimdi bu? Bakalım neredeymiş. Nerede öldük o ya? Hadi. Çık karşıma. Oo bismillahirrahmanirrahim. O kadar çıkma. Oğlum adam pusmuş ama böyle bir şey olmaz ki. Ha böyle bir saçmalık olmaz ya. Ha bomba bende miymiş be? Öyle değil. Bombanı oraya pus. Sonunda yani sonunda görebildi. Ya ben bu internetle evet şu an düzeliyor gibi oluyor. Ping 100'e çıktım, sıkıntı. Tam bu kur bombayı da. Ya bu adamlar neden görünmüyor ki? Ben hiç görmedim bunları. Burada çatışma ortamına hiç girmedim daha. Kaçma. Hızlı. Lan sen kime bıçak çekiyorsun? Aha kim vurdu? Kim vurduya gittik. Kim vurduya gittik ya. Olmaz ki böyle. Zaten şeyle şu an 160 pingim var. Görmüş olduğunuz gibi. Orada zaten bana bıçak attığında ben takıla takıla ona öldürmüştüm. Gördünüz zaten. Ya bu pingle oynuyorum ya arkadaşlar, düşünün. Gerisini siz düşünün artık. Ben ne yapıvereyim yani.
Yapacak bir şey yok. Türkiye'deki olan bazı, bak takılı takılı gidiyorum ya. Olaylardan ötürü biz de artık böyle video çekmeye çalışıyoruz. Bakın takılı takıla takıla takıla. Bak yapma, oy yapma ya abi ya. 200 300 oldu, ne oluyor ne oluyor? Oo 350. Of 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 of. İnternet felç, internet felç. Olmaz ki ya, internet felç oynanmaz ki ya. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ne zor şartlar altında video çektiğimi anlayın artık. Anlayın artık değil de yani anlayın. Anlayış gösterin. Anlayışınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Demin pingler 500'e kadar fırladı yani. O derece abi düşünün, 500'ü falan ping oldu. Şu an biraz iyi. 90'a düşmüş durumda. Tekliyle kafasına kafasına vurdum adamın. Gayet güzel. Tut tut. Oy oy. Hadi bakalım. Bu güzel internetimiz sayesinde güzel bir oyun oluyor değil mi? Ama bende değil değil mi? Bende değil. Allah'ım ya. Öldüremeyeceğim zannettim bir anda. Ama öldürdüm. O da benim canımı. Oh, oh, oh. Adam daha yeni öldü burada gördüğünüz gibi. Oh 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 oh. Ne kadar güzel internetim var. Bayılıyorum. Sadece bugün özel arkadaşlar zaten bu. Çok güzel. Türk bayrağımızı dalgalandırdık. Haber kardeş, öldün mü? İşte öyle öyle oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey durum yok yani bu durumda. Hiçbir şey yapamayız. Hoppa. Çok artık şey oynayacağım. Sinirli oynayacağım. Gördüğünüz gibi böyle oynadım mı ben? Daha güzel oynuyorum sanki. Ne oluyoruz kardeş? Hayırdır? Sen hayırdır? Neredesiniz? Bir çıkarsanız iyi olacaktı ama. Eğer çıkmayacaksanız beni sinir etmeyin. Bakayım. Orada var. Mükemmel. Takımları değiştirelim isterseniz. Şimdi anti olduk arkadaşlar. Bakalım antide nasıl bir oyun gerçekleşecek. Hadi bakalım. Ben önden gidiyorum. Arkamdan gelin. Takviye verin lütfen bana. Hop. Lan! Lan nasıl öldürdü? Orada sanırsam tekliği iyi kullanamadım ben ya. Yani kesin iyi kullanamadım.
Güzel. Demin benim öldüren adamı öldürdü. Oha. Katliam mı çıktı burada? Ya. Ya. Hadi bakalım. Yine noob oynamaya başladım ya. Noob'um yerinde. Sinirli oynayacağız dedik. Pingimiz 96'larda geziyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ya arkadaşım ya, of. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir gerçekten bir şey yok. Artık hep biz mi geleceğiz ya? Azıcık da siz gelin değil mi? Helal lan. Benden önce aldı. Ama işte böyle gelin azıcık da siz gelin, hep biz mi geleceğiz ya? Hayret bir şey. Oha. Fena elledi. Dön! Ya hep oradan mı gideceğiz? Azıcık da buradan gidelim. Oy oy. Sen orayı bir kes. Ben de burada bekleyeceğim. Hadi bakalım. Artık da biz pusalım. Gelen olduğu takdirde öldüreceğiz. Ama şu an ben sabırsızım. Yani burada durmak istemiyorum ben. Oh. Güzeldi. Tamam. Şimdi ben AWP'ni alacaktım ama. Kanasa kanas o zaman. Yapacak bir şey yok. Sizde kanas varsa bizde de var arkadaşım. Nerede la bunlar? Evet. Vallahi kimse yok ha. İki kişi kaldık. Adam ise tek, kesin pusuyordur bu da. Kesin pusuyordur. Öyle bak. Küfür etme arkadaşım. Küfür etme. Nerede bunlar ya? Allah bombayı kurdu. Teke tek mi şu an? Çok güzel. Hadi koş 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 koş. Bombayı imha etmeye gideceğim. Bomba bomba. Bomba nerede lan? Aha. 10 saniyemiz var. Hadi. İnşallah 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 imha ederiz. Ve ettik arkadaşlar. Harika.
Noob noob diyordun, hani orada sövüyordun, ne diyordun, ne oldu şimdi? Ha, ne oldu şimdi? Yani. Biz de böyle yani, yapacak bir şey yok. Sinir etmeyin adamı ya. Adam gibi oyunuzu oynayın. Eleştiri yapmayın. Öldürürüz vururuz. Yani bu oyunda amacı yok yani. Ya öleceksin ya adamı öldüreceksin. İkisinden şık var yani. Çok güzel. Harika. Yani olay bu. Bak adam benim canımı indirdi. Ben de kanas olduğu için tek hamlede adamı öldürdüm yani. Olay bu. Yani orada noob sonra küfür etmekle olmaz bu işler. Yapma bunu. Ya yapma. Lag'ın kralını yaşıyoruz şu an. 90 ping ama. Ya of! Yani bu lag'la da iyi oynuyoruz yine yani. Bu lag'la da iyi oynuyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Orada ben o adamı kaç seferdir işaretlemeye çalıştım. Onun orada olduğunu bildiğim halde vuramadım yani. Bir geri gidiyor, bir öne gidiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yok. Çok güzel aldık. Aa, bunu alamadık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ne oluyoruz? Bir şey mi oldu bana? İlham mı geldi? Şaşırdım şu an kendimde. Şu an kendim için <laughs> şaşkınlık içerisindeyim. <laughs> Adamını güzel bir şekilde aldık oradan. Ne oluyor lan? Oğlum birbirini sıkıp durmayın lo. Takım arkadaşısınız siz. Hadi. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım son elde. Güzel bir oyun attığımıza inanıyorum. Burayı keselim. Gelen var mı? Bombayı imha etmeye geliyorum. Çekilin. Nerede bu? Lan! Oğlum ne biçim geliyorsun sen ya? Allah Allah. Sinir krizi geçirdi yeminle ya. Bomba nerede? Çöz bombayı, çöz. Lan çöz lan çöz. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi koçum benim. Hadi aslan parçası. Lan uçtuk havaya uçtuk, Allah cezanı vermesin. Çözüversen olmayacak yani. İnsan bir imha edici şey alırdı orada. Sen ellediğin için ben bir şey yapmadım yani orada. Botmuş zaten bu. Balkanlar bayağı fışkırdı ha etrafa. Yazık oldu bota. Allah! Lan! Aferin aferin, çok güzel. Nereye kurduk acaba bombayı? Tahminim burada. Yalnız konuşuyor ama. Evet.
Dur. Sen iyiydi. Bomba. Allah'tan imha ediciyi almışım. Son 3, 2, 1. Yapma ya, yapma ya. Az önce fark ettim. Bombayı tam patlatırken adam beni arkamdan bıçaklamış. Nasıl denk getirdin arkadaşım? Hem havaya uçtum hem bıçak yedim ya. Uçarken bıçaklanırken mi uçtum, ne oldu? Kaç adam öldürmüşüm ben ya? 15 adam, 5 asist, 12 tane de ölüm var. 4 tane de yıldız almışız. Gayet güzel. Gidelim şuradan bakalım. Böyle bir şanssızlık yok ya. Helal adam. Sen kime şekil yapıyorsun? Helalsiniz be, adamsınız. 15-11 yeniyoruz. Hala daha maç bitmiş değil. Son 4 round kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Son 4 round'u dayanın. İnanıyorum yeneceğiz. Çok güzel. Kafasından vurduk adamı. Çok güzel. Fazla canım indiremedi zaten. Çok güzel. Onu da sen al. Harika. Hadi son 2 kişi kaldı. O da geliyor zaten. Ya yapma ya. Ya orada ben adamı vuracağım derken onu vurmak istemedim. O güzel silah geldi bana, açıldı. Çok güzel. İyi, birazcık da XP'mizi aldık arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki CSGO videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da ayrıyetten de çok çok teşekkür ederim. Neyse, lafı fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.